Tripodum yine nereye gitti ya? Sürekli arıyorum ben. Nereye ha, yatağın üstüne koymuşum. Yeni seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Halen de Almanya'dayım. Küçük bir alışveriş yaptım. Şöyle bir Lidl'e geldik. Bayağı da bir şeyler almışım. Böyle işte zaten ne demişler? Aç aç alışverişe gitmeyeceksin abi. Vallahi ondan sonra şunu da yerim, bunu da yerim, canım şunu da çeker falan derken domateslerin şekerliğine bak ya. Şu tatlılığa bak arkadaş ya. Bir de çanta yapmışlar şöyle küçük böyle. Efendim şöyle yirmi beş euroya bir alışveriş yaptım. Şu anda ben Traunstein. Traunstein mi, Trauenstein mi tam bilmiyorum. Muhtemelen bu gece burada kalacağım. Ayran bile satıyorlar ya, baksana. Ayran. Alman marketlerinde artık ayran var. Hatta ünlü bir tane içecek markası Müllermilch diye bir tane şey var. Sütlü içecekler yapıyor. O bile artık ayran çıkartmaya başlamışlar. Yani yakında artık sarmamızı, baklavamızı, kebabımızı bilmem neyi çıkarırlarsa şaşırmayın yani. Şöyle tavuk, salam, sonra tavuk eti. Bunu şöyle koyalım. Kola almıştım şöyle dikine. Frischkäse'miz. Domatesimiz küçücük canlarım benim. Ondan sonra şöyle tost peyniri, bir tane elma, ayran ve salata atalım şöyle. Cips aldım şöyle çocuklar için. Seviyorum yani, güzel oluyor. Sonra yine Laugen ekmeği. Bu Laugen ekmekler yani Brezel hamurundan yapılıyor herhalde. İnşallah yağmur diner. Çünkü sabahtan beri yağmur yağıyor. Sabah çıktım Münih'ten yola. Buraya kadar geldim şimdi. Bir yüz küsür ne kadar ya? yüz otuz mu? yüz elli kilometre mi ne bir yol yaptım herhalde. Şimdi burada kalırım diyorum. Bir gece de burada kalırım ya da iki gece. Bakarım etrafta ne var, ne görebileceğiz. Tabii şimdi yol geldik. O yüzden bir kahve hak ettik değil mi? Ben dinleneyim, mola vereyim, biraz çalışayım, ondan sonra çıkalım dışarıya. Lan bu havada ne istediğini bilmiyor ya. Şimdi yağmur kesti. Yavaş yavaş açılmaya başladı. Tabii çok şükür. Tabii çok şükür. Karavana doğru hareket. Canım patates kızartması çekti. Şuradan bir tane hemen kapayım ya. Biliyorum çok zararlı ama çok seviyorum, ne yapayım. Karavanda otur yerim. <laughs> Ha, bu dijitalleştirme her yere bulaşmış maalesef. McDonald's'e makineden sipariş veriyorsun. Neyse siparişimi verdim. Kasa kağıdı çıktı. Ben zannediyorum ki ilk başta beni çağıracaklar. Ödeyeceğim, sonra ürünü alacağım. Meğerse ilk başta ödemem gerekiyormuş. Ondan sonra ürünü alacağım. Saf saf bekliyorum on beş dakikadır. En son kasa dedi ki sipariş verdiniz mi? Dedim on beş dakika önce verdim dedim. Ödediniz mi? Dedim yok. Hani makinede öyle bir şey yazmadı ya da çok hızlı hareket ediyor, okuyamadım. on beş dakika boşuna bekledim. Tıkır tıkır verdiler. Ben de diyorum ne kadar yavaş bir sistem bu ya. Hıyarlık bende. Lan ne oluyor lan? Tamam lan, tamam anladık. Traunstein'da Lerchenstrasse'de bomba bulunmuş. yüz metre çevresi herhalde e, tehlike içinde. Tamam ben gideyim o zaman ya. Vallahi burada durmuyorum, sakıncalı. Hadi ben gidiyorum. Evet, alarmdan sonra kaçtım ve nereye geldim? Eh, bilmiyorum vallahi otoban, e, şu anda bir otoban dinlenme tesisine geldim. Şimdi yemek yapacağım.
Yine yağmur başladı ya. Olacak iş değil ya. Vallahi ben bu yağmur yüzünden yemekten sonra ya basar giderim Türkiye'ye ya uyurum, biraz daha düşünürüm, bilmiyorum, bakacağız. Şimdi baharatlar, tuz lazım. Sarımsak tozu. Ee, oregano da almış. Oregano kesin katacağım. Şurada bir yerde bir de karabiber. Bu iyiymiş ya. Bu hazır salatalar tamamen yıkanmış oluyor. Yarısını atayım. Biraz zeytinyağı. Ben bir zeytinyağı gezdireceğiz. Tamam. Kırmızı biber. Oregano. Ya bu ne ya? Arkadaş saçma sapan şeyler yapıyorsunuz ya. Sonra sarımsak tozu. Biraz da karabiber. Oh. Şuna bak şuna. Of of of. Saat kaç oldu ya? Saat beş buçuk olmuş. Şöyle azıcık da salatamıza ceviz atalım. Gereken vitaminleri de buradan da alalım. Hmm. Tava altlığımızı alalım. Şöyle bunu buraya. Tavamızı. Tavamızı da şöyle. Ekibimizi alalım. Manzara yedirir ya. Evet arkadaşlar, yapalım, hep beraber yiyelim. Şimdiden herkese afiyet, bal, şeker olsun. Şöyle bir de bandırayım ben bunu, değil mi? Oo, suyu da var ne güzel. Saat dokuz buçuğa doğru geliyor. Bu ne demek oluyor? Yatmam lazım. Yani yarın sabah görüşürüz.
İlay olarak biz pastane zinciri kuruyoruz.
Ay, Allah'ım ya. Hadi be. Hiç haberim yok. Abi göl olmuş lan.
beş altı yaşında tek
Yuh, bu ne böyle?
Aa, Gizem seyirciyi güldürür. Beşinci ki.
Şimdi şöyle. Herkese günaydın. Kalkalım ya. Kalkıp da ne yapacağım ki? Devam mı gitsem? Devam gideceğim tabii. Burada mı kalacağım? Ay, yine kendime muhabbete geçtim. Ee, şey tartışmaya. Neyse kalkayım. Burada yanında Türkçe konuşanlar var ya. Gurbetçiler. <laughs> Sabah da herkes saat derdi ya. Görsen hepsi zombiye benziyor. Günaydın. Yorgunluk ve açlık insan bedeninde bayağı bir hasar bırakıyor. <laughs> Pijamalar burada böyle.
Bir kahvaltı yapma, daha doğrusu hazırlama vakti geldi. Tepemde gardiyan gibi bir ışık vardı. Ona rağmen yine de iyi uyumuşum yani. Ne yapsam, ne yapsam, yumurta mı yapsam? Yumurta yapayım. Ah doğru. Salamla yumurta yapayım. Böyle. Ondan sonra hı hı. Şunları yavaş yavaş. Laugenbrötchen. Bir de bıçak vardı bir yerde. Hadi bana afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra da basıp gideceğim. Gıdım gıdım gidiyorum yani memlekete herhalde. Abo güzelliğe bak Allah'ım ya. Ne acıkmış bunlar ya. <laughs> Yani bir saat aşkın bir zamandır kahvaltı hazırlık kahvaltı yapıyorlar. Tam Türk usulü olmuş gerçekten de. Afiyet bal şeker olsun. Yollara çıkalım. Hadi yollara çıkalım. Heh, çatıyı kapatalım. Çok önemli. Şunu da alalım. Şöyle yastık altı yapalım. Altınımız o bizim. Bak şurada bir tane Mercedes var. Birkaç yaşında. Yanında kırmızı kocaman bir etiket var. Plakasız, terk edilmiş. Bu araçlar neyin nesi ya? Böyle yani sadece bir, bir tane değil, böyle birkaç tane gördüm ya. Terk edilmiş, bırakılmış. Niye acaba? Österreich'e girmiş bulunmaktayız. Sayılır tam olarak değil. Aa ne kalabalık ya. Güneş canım benim. Gidip şu vinyeteyi bir alak. İyi, fazla sıra yokmuş. Bu vinyeteleri acaba fiyatı mı indirdiler? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şimdi dokuz doksan tuttu bu on günlüğüne. Ben sanki daha fazla vermiştim bir öncesinde diye hatırlıyorum. Ha el freni, tamam tamam. Tamam be tamam ya Allah. Unutuyoruz işte. Bin tane kol var arabada. Hangisini indirip kaldıracağımı unutuyorum. Allah kolaylık versin bu tır şoförlerine gerçekten. Adamlar sadece, yemin ediyorum sadece otobanda yaşıyorlar ya. Zor iş. Harbiden zor iş. Ama neyse ki en azından bak. McDonald's'ları var canım. Yani o kadar da kötü değil ya. Bak otelde var ya. Var bir şeyler. Hadi yine iyisiniz lan vallahi. Evet, çok gelmedim ama yine mola vermek istiyorum. Biraz da şu manzarayı izlemek istiyorum. Çok harika. Vallahi çok güzel. Bir kahve yaparım, biraz dinlenirim, ondan sonra yavaş yavaş. Oy anam. Oy. Yine bir iki yüz kilometre gelmişim canım. Bulaşıklarımı yıkayayım en iyisi ya. Vallahi fırsat bu fırsat.
Böylece bulaşığımızı da halletmiş olduk. Kamera düştü lan. <laughs> Bir şey oldu mu canım? Tek gözüm benim. <laughs> Bir sandviç yapayım kendime. Hı. Hı. Ne koyuyor? Kapak. Tamam. Dışarı bir çıkalım, gezelim. Bakalım neler var. Tamamdır, ben hazırım. Hadi bakayım çıkalım. Her şey var ya. Ne tarafa doğru? Şöyle direkt yürüyeyim ben en iyisi. Şimdi bu videoyu eğer burada yaşayan Türkler izlemişse kesin demiştir. <laughs> Bula bula burayı mı buldun gezecek. Evet, öyle bir hava sezmeye başladım yavaş yavaş. Ee, bir şey fazla bir şey görmüyorum yani. Normalde alışırım ben günde iki üç saat yürümeye, gezmeye. Şimdi yola çıktıktan beri çok fazla gezemedim. Yok abi, bu ne Allah aşkına, ben böyle bir şey daha önce görmedim ya. Bu ne abicim, bu ne? Altında bir de arabalar park etmiş. Dünyanın muhtemelen en büyük sandalyesi. Hadi sıkıyorsa çık otur bakayım üstüne. Sandalye hala gözüküyor arkamda. O kadar büyük ki abi. Ekrandan kaybolmuyor. Şuna bak ya, devasa bir şey. Reklamın kralını yapmış adamlar yani. Bunu ta karşıki şehirden, köyden görürsün. O ne lan, sandalye mi o deyip meraktan gider insan. Akıllı iş yapacaksın abi, görüyorsun işte bak neler yapıyorlar. Bak böyle dolana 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 gelmişim Slovenya'ya. <laughs> Slovenya'ya geldim. Hello. Evet, daha yeni girdim, Slovenya'dayım şu anda. Daha sınır kapısından ilk benzinci. Neymiş bu? Petrol. Petrol diyeyim, kalacağım burada ya. Daha gidemeyeceğim valla. Şimdi güzel bir akşam yemeği yapayım kendime. Güzel arkaya yaslanıp uzanırım, ondan sonra bakarız. Yemek yapacağız da ne yapacağız? Bant noodle. Makarna yapacağım. Ee, mercimeğim vardı, nerede? Vaa, burası acayip dolu. Ben nasıl nasıl bulacağım? Ne aradığımı nasıl bulacağım? Ha, burada tavuk çorbası varmış ya. Şimdi gördüm. Ne zaman aldım ben? Mercimek işte burada. Mercimek bir şey olmaz değil mi? Bozulmaz yani. Neredeyse bir aydır burada duruyor. Yanayım yanayım. Tavuk. Bunu yerine koyalım. Sen de şöyle dur bakayım burada. Şuradan bir sarımsak tozu alalım. Pul biber, azıcık karabiber atayım. Ve olmazsa olmazımız tuz. Evet. Kaya tuzu. Tamam, bunu böyle pişmeye bırakacağız artık.
Bu tamamdır oldu mu artık ya? Bunun işi bu kadar mı? Afiyetten götüreceğim. Küçük bir edit işimi yapayım da. yetmiş dokuz tane video. Allah Allah Allah. bir saat yirmi altı dakika mı? Daha videoyu kapatmadım bile. Şimdiye kadar bir saat yirmi altı dakikalık bir içerik çekmişim. Yani kapatmak için de belki bir, bir yarım saat daha belki çekerim. Yani toplamında zaten genelde böyle oluyor. Yani bir videonun on beş on altı dakikalık videonun çıkması genelde bir buçuk iki saatlik bir kayıt istiyor. Ve bendeki de hemen hemen her zamanki gibi oluyor. Yani bir yarım saatlik daha bir kaydımı yapacağım. Ondan sonra kes biç derken ortalama on beş on altı dakikalık videolar çıkıyor. Bazı arkadaşlar diyor mesela abi yarım saate çıkart, kırk dakikaya çıkart. Çıkarırım. Bir saati bile çıkarım. Ama sıkıntıdan patlarsın. Her anım güzel değil ki, eğlenceli değil ki. O yüzden ben ne yapıyorum? Kırpıyorum. En eğlencesini çıkartmaya çalışıyorum. İçlerinden böyle cımbızdan alıyorum. Yoksa ben sana bütün yaptığımı mı çekeyim burada? Can sıkılır ya. Bir de kasmaya gerek yok abi. on beş on altı dakika tadında bırakacaksın. Ondan sonra bir hafta sonra tekrar bir seri yapacaksın. İçeriği doldurmak gerekiyor. Ha, çok iyi içerikler üretiyorum demiyorum. Ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ben bu işin zaten acemisiyim. Öğreniyorum ya. Öğreniyorum. Keyiften öğreniyorum. Bak amcası, bak halası, bak teyzesi. Çok az tuz istiyor. E verelim. Sorun değil. Tamamdır. Şöyle bir kapak fotoğrafı yapayım ben. Kapak fotoğraflarını genelde beceremiyorum. Elim ağrıdı lan. Böyle kapak fotoğrafı olur mu? Dur bir dakika duracağım, sırıtıyorum şimdi. Recep'im sarını da vereceğim. Hmm. Karakolum gideceğim. Yedik, içtik, güzel eğlendik, gezdik, tozduk ve bir serinin daha sonuna geldik. Videoyu bu dakikaya kadar izleyenler muhakkak istikameti anlamıştır. Anlayanlar anlamayanlar <laughs> anlatsın bir zahmet. <laughs> Kanala destek olursanız, abone olur, el aleme yayar, yorum atar, beğenirseniz, paylaşırsanız, <laughs> camı açıp konu komşuya bağırırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda ve rotada görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayat olumlu, deli divane bomba gibi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Beni şimdi makarnamla baş başa bırakın. Benim efendim, efendim, Selvi Bülent'im. Arafil olacak, sararıp solan. Ben o kime da.